Merhaba gençler. Dersimizde işlediğimiz set ve reset bloklarını tekrar kısa bir özet bir video haline getirelim. TIA Portal'da bu komutlarımızı Bit Logic Operations adı altında bulabiliyorduk. SR ve RS blokları olarak karşımıza geliyordu. Birinci bloğumuzu alalım. SR bloğu set ve reset'in kısaltmasıydı. Baş harfleriydi bu SR. İki türü vardı. Bir de RS türü vardı. Dikkat edecek olursak birinde S önde R sonda, diğerinde ise R önde S sonda. Bu iki bloğun çalışması aslında büyük oranda aynı. Küçük bir farklılığı var. Ona değineceğiz bu dersimizde. Hem çalışmasına bakacağız hem de farklılıklarına. Bunlardan biri set baskın, diğeri de reset baskın veya set öncelikli, reset öncelikli diye de adlandırıyoruz. Öncelikle birinciden başlayalım. Şu ikinciyi alalım network'ümüzden. SR komut bloğumuzdan başlayalım. Set girişine bir normalde açık kontak koyalım, bir buton. Reset girişine de yine normalde açık bir buton koyalım. Bu komutumuzun da yine girişleri sol tarafta, çıkışı sağ tarafta. Üzerinde de bir soru işareti yer almakta. Şimdi öncelikle sistemimize yine iki tane buton koyalım. Bu butonlarla tetikleyelim girişlerimizi ve çıkıştaki davranışını gözlemleyelim. Çıkışına da yine bir konveyör motoru veya bir uyarı lambası bağlarız. Tekrar buraya gelelim. Öncelikle projemizi hızlıca oluşturalım. Panomuz hazır. Bir adet, iki adet start butonu koyalım. Bir adet de stop butonu koyalım. Farklı amaçlar için kullanacağız bu projede. Birinci startımızı yerleştirdik. Biraz yukarıya alalım. V komutuna basılı tutarak sürüklüyorduk klavyemizi. Bunu söylemekteki amacım, sizler de evde bunu uyguluyorsunuz biliyorum. Şöyle onu da yanına alalım. İki adet stop butonunu koymuş olduk. Start butonu, bir de stop butonu alalım şöyle yan tarafa. Yine böyle getirelim. Şuraya da bir stop butonu. Yandan bakalım, hepsi hizalaması güzel. Bir de üzerine uyarı lambası koyalım. Motorun sesine ilaveten, hareketine ilaveten bir de uyarı lambamız olsun. Şöyle panomuzun üstünde. Makine çalışırken bunu da görelim ki görsel olarak da anlayalım çalışıp çalışmadığını. Alıcılarımızı bağladık. Butonlarımızı bağladık. Pardon, sisteme dahil ettik. Şimdi bağlantılarını yapalım. Ayarlamalarımızı yapalım. S7-1200 PLC üzerinde çalışıyoruz. Simülatör üzerinde biliyorsunuz. Konfigürasyona gidiyoruz. 1200 olduğunu teyit ediyoruz. Bu kısımla ilişkimiz yok. Tamam, burası tamam. Bağlantılarımızdan startı I00'a, stop'u I01'e sırasıyla bağlayalım.
Aynı sırada. Taglerini verirken bizim için kolaylık olur. Bu şekilde. Konveyörümüzün motorunu Q00'a bağlayalım. Yine uyarı lambamızı, ışığımızı da Q01'e bağlayalım. Şimdi burası tamam. Biraz sonra connect yapacağız, bağlayacağız. Gelelim programımızı yazmaya. Programda i00 ilk butonumuz olsun. Tag'ine de start 1 diyelim ya da birinci buton diyelim. Buton 1 diyelim. Evet. İkincisi de yine start buton olsun. Buton 2 diyelim ona da. i01'de. Evet, buton 2 dedik. Biraz sonra da normalde kapalıyı kullanacağım. Stop kullanacağım burada. Şimdilik ikisini de normalde açık start butonu kullandım. Durdurmak için normalde stop takmam gerekir. Sistemin çalışmasını daha iyi anlamak için böyle yaptık. Şimdi çıkışımıza bir adet konveyör motoru koyalım. Q00'daydı konveyör motorumuz. Ve ona paralel bir adet uyarı lambamızı koyalım. Aynı zamanda lambamız da yansın motor çalışırken görmemiz açısından bunu istiyorduk. Q0.1'e bağlamıştık bunu da. Taglerini isimlendirsem de olur, isimlendirmesem de olur. Bu üstteki soru işareti bu işlemi yapabilmesi için bir yardımcı kontak benden talep ediyor. Marker talep ediyor. M100.0 diyeyim buna. Herhangi bir kullanmadığım, başkasıyla çakışmayacak bir hafızayı buraya, bit hafızayı buraya atıyorum. Eğer isteseydim sadece çıkışı da buraya koysaydım aynı işi yapacaktı. Yani buraya bağlamak yerine buraya da yazabilirdim çıkışı. Yüklememi gerçekleştireceğim. Simülatörüm çalışıyor. Sonra çalışmasını birlikte inceleyelim veya hatırlayalım. Yüklüyorum. İlk yüklemem uzun sürebiliyordu. Evet, start alıyoruz. Simülatörümüzü. Simülatör kullanacaktık. Öğrencilerimizin bir kısmı bilgisayarlarına yükleyebildi bunu. Evet, simülatörümüz run'da. Monitoring'i açıyorum. Eş zamanlı izlemeyi. Enerji hattım geldi. Butonlarıma basılmamış, çıkışlarım enerjisiz.
Factory I/O programına gidiyorum. Driver'da connect yapacaktık. Bağlantımızı sağlayacaktık simülatöre. Factory I/O programı simülatör bağlantısı sağlıyor şu an. Onay işaretini alınca bağlandığını anlıyorduk. Şurada onay işaretimiz çıkacaktı. Evet, onay işaretimiz çıktı. Dönüyoruz. Hazırız. Simülatörümüzü çalıştırdık. Şimdi uygulamaya geçelim. Birazcık şöyle göz hizasına inelim. Azıcık da yaklaşalım. Şöyle. Şöyle de gidelim. Tamam. Şimdi buradan start verdiğimde, yani birinci butona bastığımda, şöyle ki şuradaki buton 1'e bastığımda set olmasını bekliyorum. Yani çıkışlarımın lojik 1 seviyesine çıkmasını ve lojik 1'de kilitli kalmasını bekliyorum. Mühürlenmesini bekliyorum. Ta ki reset yapana kadar. Evet, birinci butona basıyorum. Motorum çalıştı. Conveyor üzerindeki, panomun üzerindeki uyarı lambası da yandı. İkinci butona bastığımda reset olmasını bekliyorum. Her ikisinin de mührünün bozulmasını bekliyorum. Bastığımda her ikisi de mührü bozuldu. Şöyle aşağıya alabilirsek bunu oradan da gözleme imkanımız olabilir. Belki daha anlaşılır olacaktır. Tekrar bir baştan alalım. Evet, şuradan bakınız. Birinci butonu 1 yaptım. Bakınız 1 oldu. Çıkışımız lojik 1 oldu. Butondan elimi çektiğim halde, setin enerjisi kesildiği halde yine çıkışlarım enerjili kaldı. Mühürlü şekilde kaldı. Sesi de duyuyoruz, motor sesini. Şimdi buton 2'ye bastığım anda mühürleme işlemi bozulacak ve set reset olacaktır durum. Bastım, reset işlemini bozdum. Şimdi bunun çalışması bu şekilde. Ancak şöyle bir soru akla geliyor. Her iki giriş de lojik bir seviyesine çekilirse acaba ne olur? Setli mi kalır, resetli mi kalır? Onun cevabını burada bulacağız ve bu çalışmamızda biraz sonra da diğeriyle RS tip bloğuyla deneyerek aradaki farkı görmeye çalışacağız. Şimdi projeme gidip iki adet anahtar ekleyeyim. Anahtarlarla bunu deneyelim. Anahtarları kapatarak çok hızlı bir şekilde iki anahtar ekleyelim projemize. Anahtarlarımız. Şurada anahtarlarımız. Evet. V diyelim. Yükseltelim. Şöyle anahtarlarımızı yanaştıralım.
Tamamdır. Bundan bir tane daha alırsak şöyle yan yana koyalım. Ctrl C, Ctrl V yaparak bir tane daha alalım. Panomuz kaydı galiba. Panomuzu şöyle alalım. Evet. Şimdi aynı zamanda panomuzu da tek parça haline getirelim, gruplayalım. Artık dağılmasın. Switchlerimiz burada. Bağlantımızı yapalım. Yani switch dediğim anahtar aslında. Seçici. Birinciyi I03'e bağlıyorum. İkinciyi de I04'e bağlıyorum. Bağlayamadım. Her ikisini de bir daha deniyorum. Evet. Hızlı hareket ediyorum ve algılamıyor sanıyorum. Evet. Evet. I03 ve I04'e bağlıyorum sırasıyla. Şimdi bağladıktan sonra hemen programımı gidip değiştireyim buradan. I0.3 diyorum. I0.4 artık anahtar haline getirmiş oldum. Yüklememi gerçekleştiriyorum. Taglerini değiştirmedim zaman kaygısıyla. Yüklememi bitiriyorum. Monitoring'i açıyorum. Evet. Ve Factory I/O programına geçiyorum. Buradan simülasyonumu başlatıyorum. Şimdi şurada aşağıda switchlerin bir konumunu alıyorum. Anahtarlarımı tekrar söyleyeyim. Birinci anahtarı bir konumuna aldım. Enerjilendi. Setli oldu. Ve çıkış veriyor. Şimdi ikinci anahtarımı da bir konumuna aldığımda ikincisine de enerji geldiğinde çıkışlarım acaba enerjili mi kalacak, enerjisiz mi kalacak? Ona dikkat edeceğim. Evet, onu da bir aldım. Gördüğümüz gibi set ve reset her ikisi de aktif olduğunda çıkış resetli kaldı. Reset baskın bir blok diyebiliriz. Nereden anlıyoruz bunun resetli kalacağını? Hangi işlem en son gerçekleşiyorsa o işlem kalıcı olacaktır. Hatırlayınız, PLC'nin çalışma mantığında çıkış görüntü belleği tüm komutlar işlendikten sonra çıkışlara aktarılıyordu. Dolayısıyla son işlem reset olduğu için, resetli olduğu için sistem resetli şekilde çıkışa aktarılacaktır. Son işlem setli olsaydı set olarak çıkışa aktarılacaktı. Hemen deneyelim. Diğerinin aynısı, diğer bloğumuz da bunun gibi çalışıyor demiştik. Fakat bir fark var demiştik. Şimdi o farkı bulmaya gidiyoruz. Dikkat edersek bu defa Bloğumuz reset set komut bloğu. Reset üstte, set altta. Her ikisinde lojik 1 yaptığımızda bu defa setli olmasını bekleyeceğiz. Çalışma prensibi aynı, birebir aynı. Fakat bu set baskın bir devre olacaktır. Yine yukarıya herhangi bir M kontağı koyabiliriz. Kullanmadığımız boşta bir M kontağı. Yüklüyorum bu halini. Yükleme gerçekleşti. Bu defa set kontağımız I04 sağ taraftaki set, unutmayalım. Yani şu taraftaki set, ikisini de öncelikle başlangıç pozisyonuna alalım şöyle. Şöyle yapalım. Sonra küçültelim. Bakıyoruz şimdi. İkisi de enerjisiz. Öncelikle set yapıyorum. Veya reset de yapabilirim, fark etmez. Set yaptığımda enerjilenecektir. Fakat set sağ taraftaki anahtarımız. Evet, set yaptım. Enerjisini kesebilirim tabii ki yine. Çok küçük, mouse'um o kadar hassas değil galiba. Evet, enerjisini kestiğim halde girişin. Enerjili kaldı, setli kaldı görüyorsunuz. Tekrar bir yapıyorum girişi. Set girişine. Evet, tekrar bir. Şimdi resete de bir yaptığımda setli kalmasını bekleyeceğiz. Bir önceki bloğumuzda resetli kalmıştı. Bunun sebebi bu devremizde set baskın. Set öncelikli bir devre. Evet, şu an diğer girişi de reset yaptık. Sistem setli kaldı. Özet olarak söyleyecek olursak aslında bunlar birer set reset bloğu. Ancak bazı projelerde bu tür set baskın veya reset baskın devrelere ihtiyaç duyabileceğiz. Komutlara ihtiyaç duyabileceğiz. Bunların nasıl çalıştığını bilirsek problem çözümünde de daha çabuk sonuca ulaşabileceğiz. Bu dersimiz bu kadar olsun. Umarım anlaşılır olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.